Merhaba arkadaşlar. Bu videoda mevcut data store'umuzun boyutunu arttıracağız ve yeni bir tane data store ekleyeceğiz. HA Heartbeat için, yani kalp atışları için en az 2 tane data store'a ihtiyacım var diyor. Ama biz bir tane eklemişiz. Hem bir data store'u tekrardan eklemeyi ve mevcut data store'un da boyutunu arttırmayı görmüş olacağız. NAS cihazıma geliyorum. iSCSI ve fiber kanal sekmesine geldim. Bağlı olan LUN'umu seçiyorum. Eylem, değiştir diyorum. Burada bu LUN'umu 2048 yapacağım. 2048 GB, yani 2 TB olacak. Uygula diyorum. Bu LUN'umuza, bu iSCSI target'ımıza bağlı olan IP'leri görüyoruz. Bunlar da hostlarımızın IP'si. Şurayı refresh ettim. Evet, 2 TB olduğunu gördü. Az önce menüde bir bug oluştu sanırsam. Ve yeni bir tane data store ekleyelim. Blok tabanlı LUN diyorum. Thick olsun. Ya da ötekisi neyse onun tam tersi yapalım. Bu kalınmış. Onu da thin yapalım arkadaşlar. Burada söylediği gibi alanı yalnızca veri LUN'a yazıldıkça kullanın diyor. Doğru. Bize bir alan tahsis ediyor. Onu komple data pool'dan kesmiyor. İhtiyacımız olduğu kadar yazarak genişliyor verdiğimiz disk. İlerliyorum. Buna da 2 TB diyorum. Gelişmiş ayarlarda bakacağım bir şeyim yok. İleri diyorum. Disk alanı dolduğunda bu sefer işlem yapamaz hale geliyorsunuz. Sanal makinalarınızı kullanamaz hale geliyorsunuz. Onun boyutunun dikkatle izlenmesi ve gözetlenmesi lazım. Tamam diyorum. Problem değil. Şu anda bağlayacağım. Bitir diyorum. Biz bağlayalım. Bunun eşleşmesini düzenle. Yeni iSCSI hedefe ekle diyelim. Burada gördüğünüz gibi target 1 iSCSI target'ıma bağlandı. Şimdi vCenter ekranıma dönüyorum. Data Store sekmesine geliyorum. İlk başta mevcut LUN'umuzu genişletelim. Evet, Configure tabına geldim. Burada Capacity Increase diyeceğiz. Gördüğünüz gibi LUN 0 benim diskim. LUN 0'ı increase edeceğiz. Boyutunu arttıracağız. Increase size by ne kadar yükselteceksin diyor. 2 TB, yani 1 TB daha ekleyeceğim. Finish diyorum. Şuradan görelim bir de. Data Store Update Completed arkadaşlar. Şu an bu 2 TB oldu gördüğünüz gibi. Peki yeni data store'umu nasıl ekleyeceğim? Hemen ona yine bu sekmeden ekleyeceğiz ama hemen hızlı bir kontrol edelim.
Data Store, iSCSI adaptörüme tıkladım. Device'ıma tıkladım. Gördüğünüz gibi daha önce Dynamic Discovery yaptığımız için burada sadece NAS tarafında diski oluşturmam yeterli ve iSCSI target'a bağlamam yeterli. Otomatikman kendisi görüyor. Burada da atanmamış olduğunu belirtiyor. Sağ tıklıyorum. Storage diyorum. New Data Store diyorum. Buradan VMFS'i seçiyorum. Buradan LUN 2 diyeyim. Hangi hostuma bağlayacağım? O önemli değil. Herhangi bir hostu seçebiliriz artık, bunlar cluster olduğu için. O diğerlerini de bağlayacaktır. Next diyorum. Evet diyorum. Finish diyorum. Gördüğünüz gibi LUN 2 de başarıyla bağlandı arkadaşlar. Şu an 2'şer terabayt olmak üzere toplamda 4 terabayt alanım var. NAS cihazımdan kesip bağladım. Summary'e gelelim. Bu uyarı gidecektir. Bunun periyodik olarak çalıştığı bir zaman vardır. O çalışıp gerekli kontrolleri yapacaktır. Data Store'a geliyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi LUN 1, LUN 2 bağlı. Evet arkadaşlar, Data Store'larımızı da bağladık. Artık sanal makineler üzerinde işlemlerimize başlayabiliriz. Bir sonraki videodan itibaren sanal makinelere odaklanıp yoğunlaşacağız. Nasıl kurulduğundan, nasıl işletildiğinden, dikkat edilmesi gereken konulara kadar onlara bahsedeceğiz. Ve ben production ortamında yönetim sağlarken yaşadığım örneklerden sizlere bahsedeceğim. Bu şekilde derslerimize devam edip ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.